Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi tarihli ve "Ben size üç dememiş miydim?" başlıklı yazısı şu şekilde. Meseleye yukarıdan baktığınız zaman aşağıdakinin nereye doğru gittiğini, nereye varacağını, hangi hedefe varmak üzere yola çıktığını görebilirsiniz. Mesele zaviye meselesidir. Aynı seviyeye inmemek, biraz yukarıdan, geniş açıdan bakabilmektir. Murat Bardakçı on Temmuz günü Ayasofya'nın ibadete açılma kararı ile ilgili yazısında muhafazakar camianın iki hedefinden ikincisinin de tamamlandığını yazınca ertesi gün ben de şöyle yazdım. Murat Bardakçı dostum yazmış zaten. bin dokuz yüz otuzlu senelerden beri muhafazakar camianın iki büyük hasreti vardı. Biri ezanın Arapça okunması, diğeri Ayasofya'nın ibadete açılması diye. Aslında Murat'ın da bildiği gibi muhafazakar dediği camianın iki değil üç mefkuresi vardı. Yeni muhafazakarları kastetmiyorum. Cumhuriyet kurulduğu günden beri karşı çıkan örgütlü muhafazakar camia üç şeyi hasretle beklerdi. Murat ikisini yazmış. Üçüncüyü yazmamayı tercih etmiş anlaşılan. Şimdi Murat'ın yazmadığı üçüncü mefkureyi ben yazarsam ayıp olur. En iyisi siz tahmin edin. Fazla beklemenize gerek kalmadı. Üçüncüyü de patlattılar. Hilafet. Evet, tam da budur. Cumhuriyet karşıtı bir kesim, Cumhuriyet kurulduğu günden bu yana hilafetin geri gelmesini ister. Bilmez ki Arap asla Türkiye'nin halifeliğini kabul etmez. Bu onlar için kavmi, hatta kabilevi bir durumdur. Ve dahi bilmez ki Osmanlı padişahları devletin güçlü olduğu zamanlarda hilafet lafını ağızlarına alma, ünvanlarına katma gereği duymamıştır. Ecdadın en devletlilerinden Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa Kralı François'a yazdığı meşhur mektupta bile Kanuni her türlü ünvanını yazar. Tüm bu toprakların sultanı ve padişahıyım derken halifesiyim deme gereği hissetmemiştir. Ama ne zamanki imparatorluk dağılma duruma gelmiş, her taraf isyanlarla sarsılmış, bağımsızlık hareketleri imparatorluğu paramparça etmiştir. O zaman hilafete sarılmışlardır. Ama bir işe yaramadığını da tarih göstermiştir. Arap Yarımadası'nın en Arapları hilafet sahibi Osmanlı'nın yanında değil, İngilizlerle birlikte tam karşısında yer almışlardır. Cahiliyenin bilmediği şudur. Hilafetle güç sahibi olunmaz. Güçlüysen zaten hilafete ihtiyaç duyulmaz. Ama yine de biliyorduk ki karşı devrim silsilesinde sıra ona gelecekti. Sağ olsunlar fazla bekletmediler. Şimdi tartıştırma, alıştırma faslı başladı.